Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün Pars, oğlum Pars'la bacak antrenmanı yapacağız. Hazır mısın oğlum?
Hazırım baba.
6-7 hareket yapacağız. Her hareketin setini göstereceğiz. Oğlumun limitlerini zorlayacağım diyebilirim. Nasıl çalışıyoruz? O sistemlerinden bahsedeceğiz. Çalışma aralarında da biraz konuşacağız, bilgi vereceğim. Bacak antrenmanı ihmal etmeyin arkadaşlar. Muhakkak bacak antrenmanını haftada en az, en az bakın diyorum, 2 kere çalışın diye tavsiye ediyorum. Her bölgeyi geçtim. Hangi bölge yapacaksınız? Haftada bir gün ya da 2 gün antrenman yapabiliyorsunuz. Bacak yapın sevgili arkadaşlar. En büyük kas grubu ve vücudun bütün kas gruplarını çalıştıran müthiş bir çalışma, egzersiz. Oğlum da basketbolcu. Onun da bacaklarının kuvvetlenmesi lazım. 1,5-2 aya yakındır benimle çalışıyor. Çok iyi, çok güçlendi, çok kuvvetlendi. Onu da geliştirmek için ben kendi antrenmanımı alıyorum. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi drop yapacağım. Oğlum bana yardım edecek. Squat'ın 5. seti. İlk hareketim bacakla squat oluyor. Squat'ın 5. setinde de drop yapıyorum. Bunu 3 ya da 4 tur yapıyorum drop'u. Toplamda squat'ı 9 set yapmış oluyorum baktığınızda, drop'ta dahil 8 set falan. Bu şekilde iyice hem ısınmamı sağlıyor antrenmanda. Hem drop set, bayılıyorum drop set'e, nabzı yükseltiyor. Hem kondisyon hem kas gelişimi için muhakkak öneririm. Oğlum hazır mısın? Önce şu 2, 2, 2,5 çıkarırız.
I'm feeling so Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Çok bilmişlere selam olsun. Böyle işte. Bedenini çalıştıracaksın, bedenini. Şimdi sıra oğlumda. Oh. Evet. Haydi bir tane daha oğlum. Aslanım benim ya. Evet. Baba oğul gümbür gümbür devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki hareket leg press. Leg press'te görüşürüz. Evet. Leg press'teyiz arkadaşlar. İkinci hareket. Leg press'te salonda çok ağırlık yok. Olan hepsini takıyorum. Çok fazla ağır kilo yok ama zaten şu dönemde ben tekrarı fazla yapıyorum. Her setim leg press'te 20 tekrar her setim. İşte yaklaşık 200 kilo falan var. 200 kilo 20 tekrar yapıyorum. Anca kesiyor. Bir ben giriyorum, bir oğlum giriyor. Toplamda 4 set yapıyoruz. Şu anda ikinci setteyiz. Haydi bakalım. İkinci hareket leg press.
Arkadaşlar, leg press'te ayağınızı şuraya koyarsanız, şuradan bu şekilde basarsanız daha çok hamstringleriniz, arka bacak kaslarınız çalışıyor. Şuraya koyarsanız ve şuraya koyarsanız biraz kapalı omuz genişliğinde olursa quadricepsler, şu şekilde olursa iç bacak kalça çalışıyor. Ben tam ortalayacağım şimdi. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 19, 20. Öyle yapma. Kalça arkadasın iyice. Evet, işte bu. Evet, hadi bakalım. Hadi aslan oğlum, bas. 1, 2, 3, 4, 5, aferin, 6, son 4, 3, 2, bravo. Şaka maka Pars'ta makine olma yolunda arkadaşlar. Hadi bakalım <laughs> üçüncü hareket. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi üçüncü hareket walking lunge. Omuzumuzda barla sonuna kadar, salonun sonuna kadar gidip diğer yere gidiyoruz. Bu bir tur. Toplamda bunu 4 tur yapacağız. Hareketi göstereyim size. Hop. Alıyorsun. Evet. Hadi bakalım. Sen de başla oğlum. Oradan duvardan başla. Hadi bakalım.
Maybe if you stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so.
Bir tur bitiyor. Bunu şimdi bir tur bitti. Bunu 4 set yapacağız sevgili arkadaşlar. Bu kaçıncı harekette? 3. Dördüncü harekette görüşürüz. Bu lunge çok iyi. Hem kondisyon bayağı da yoruyor. Zaten squat'la lunge hiç sevilmez. Benim de en sevdiğimdir. En acı veren çalışma en sevdiğim arkadaşlar. Devam. Dördüncü hareketimiz deadlift. Bunu da 4 set yapacağız. Şimdi ön bacak ağırlıklı. Şimdi bir arka bacak sistemine geçtik. Leg curl'dur, işte deadlift'tir falan arka bacak yoğunluklu yapacağız. Off döneminde şey yapıyordum. Ön bacak arka bacak ayırıyordum. Şimdi birleştirdim. Daha çabuk, daha çok antrenman yapayım haftada diye. Evet, sıra deadlift arkadaşlar. Dördüncü hareketimiz. Size arkamı dönmeyeyim. Şöyle yapayım.
Thought you were the one for me. That's why I gave you everything.
Ah, bir öğrencim vardı, onunla çalıştırdım. Ateş etti resmen yani böyle. 130 mu 140 kilo mu ne leg presslere girdi falan. Bugün bir motivasyonu yok, anlamadım ben de. Hadi gir oğlum.
Bekle, 20 kilo almış.
Tamam, 20 ile yap.
He.
Burada 10, 10, 20, 20, 20'de bar 40 kilo ile yapıyordun.
10 10 mu? 20 ile 10 var orada.
10, 10, 10 yapıyordun. 10 takılıydı.
He.
Burada da 10 takılıydı. 20. 20 kilo da bu bar 40 kilo. Şu anda
Bir de sulu tutma.
bu 20 kilo. Oğlum hadi, soğudum ben.
Şöyle.
Evet. Evet, dizlerini az kır. 1. Güzel. 2. Evet, 3. 4. Aferin oğlum. 5. 6. Son 4. 3. Arka bacak hissediyor musun? Bir tane daha yap. Süpersin. Evet. Biz 3 set daha yapalım deadlift'i. Ondan sonra diğer hareketlerde görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Bir sonraki hareket leg extension. O kiloyla mı yapacaksın?
Hayır.
Leg extension arkadaşlar. Bunu da 4 set yapacağız. 5. hareket. Önce oğlum yapacak, sonra ben yapacağım. Haydi bakalım. Hadi aslanım. 1, 2, 3, 4, 5. Daha yavaş. Hissederek, hissederek. 6, evet, 7, 8, 9, 10. Yetti mi 10 tane?
10 yetti. 18, 19, 20.
Ah, bir tekrar daha yapamam.
Ya.
Yok.
Benim için, oğlun için.
Arkadaşlar leg extension 3 set daha yapalım. Diğer harekette. Hareketimiz leg curl. Bunu da 4 set yapacağız. Şöyle takayım. Leg curl'le calf'i süper set yapacağım. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi bakalım.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tekrarlar nasıl yüksek? Şimdi hemen kalfe geçelim sizle birlikte. Evet sevgili arkadaşlar. Bu da bitti. Şimdi eve geçeceğim. Öğün yiyeceğim. Evet arkadaşlar. 7 hareket yaptık. 4'er set. Squat, drop dahil 8 set, 9 set yaptık. Antrenmanımız, çalışmamız bitti. Şimdi eve gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Önce whey protein içeceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Evde çekerim zaten bunu da. Whey protein yemek. Ne yiyoruz, ne içiyoruz. Antrenmandan sonra nasıl supplement alıyoruz oğlumla, onu da çekeceğiz. Videoyu bitireceğiz. O zaman yemek faslında görüşürüz. En keyif aldığımız fasıl değil mi evlat?
Evet baba.
Evet sevgili arkadaşlar, antrenman sonrası şimdi sıra beslenmede. Ne var öğünlerimde hemen size göstereyim. Burada yeşilliklerim var. Marulum var. Biberim var. Salatalığım var. Evet. <laughs> Hep aynı. Sonra basmati pirincim var. Bu sırada bacak antrenmanı inanılmaz sağlamdı. Bir de 30 dakika rampa çıktım. Sabah da kardiyo yapmıştım. Bacak antrenmanım olsa bile sabah kardiyo yapıyorum. Her öğünümü kendim yapıyorum bu sırada. 20-25 yıldır bu böyle değişmedi. Çocukluğumdan, yani gençliğimden, ergenliğimden beri hep mutfakta, hep her işimi kendim yapıyorum. 250 gram tavuk göğsü, 100 gram basmati pirinç. Burada yeşilliklerim var. 2 gram tuzum, 10 gram da zeytinyağım var arkadaşlar. Bundan sonra da 3. öğün 250 gram tavuk ve yeşillik, karbonhidrat yok. Son öğünümde 200-250 gram balık ve yanında patlıcanla kabak. 10 tane badem, 10 gram da zeytinyağı. Bu şekilde 4 öğünüm geçiyor. Evet, bugün de bu kadar. Bacak antrenmanı yaptım, sabah kardiyo yaptım falan. Size bir çekeyim göstereyim dedim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ben çok yorgunum şu anda. Besleneyim ve dinleneyim çünkü hani hiç takatim yok artık inanın. 30 gün kaldı. Depolar da iyice boşaldı. Karbonhidrat da çok düşük falan. İşte böyle sevgili dostlar. Sizi çok seviyorum. Bana destek olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.